Ya aslında ben sana bir şey diyecektim.
De.
Neyse boş ver.
Gizli galiba.
Yok değil de... Neyse sonra söylerim.
Ne oğlum merak ettim.
Ben kendime bir çay alıp geleyim.
Ne anlayışlı kız lan bu?
Öt bakalım gel buraya.
Kardeşim bende bir emanetim var. Aslında bir değil, yirmi bin emanetim var.
O ne demek lan?
Yirmi bin lira, yirmi bin. Annen bıraktı sana vereyim diye.
Nereden bulmuş bu kadar parayı?
Biriktirmiş.
Allah Allah.
Sen sermaye yaparsın da bir işin ucundan tutarsın diye verdi kadın. Biliyor senin kabul etmeyeceğini, benden rica etti.
Kabul etmem.
Ya al işte.
Oğlum kimsenin beş kuruşunu istemiyorum.
Manyaklaşma oğlum. Beş kuruş değil ki, yirmi bin T L. Al koy cebine. Yeni bir başlangıç yapmak için yeter sana. Sonra ödersin yavaş yavaş. Borç kabul et.
İstemiyorum Ali.
Hasta etme adamı. Trip atacak zaman mı? Bak para bende. Senin emrine amade öyle yatıyor zulasında. Haberin olsun.
Anneme bak sen ya. Sami Bey gibi cimri bir adamdan nasıl da kopartmış biriktirmiş o kadar parayı. Lan bana bak. Babamın haberi olsa yüreğine iner ha.